Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört günlerden Salı, güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Öncelikle arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sincan Plevne Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Montajımızın bitti. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makinamızla, çift yönlü makinamızla petek temizliği yapıyoruz. Eğer ki sıfır kombi taktırıyorsanız arkadaşlar kesinlikle bu makinayla temizlik yaptırmadan kombi taktırmayın. Taktırırsanız ne olur? Tesisattaki tortu çamurlar yeni kombimizin içine girdiğinde kombinin pompası bozuluyor, kazanı tıkanıyor, otomatik hava pürjörü bozuluyor, plaka eşanjörü tıkanıyor. Yani hangi marka olursa olsun bu sebepten dolayı garanti kapsam dışı kalıyor. O yüzden kesinlikle tesisatınızı temizletip ondan sonra kombi taktırıyorsunuz arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi tesisat proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Veya kombi taktırdınız arkadaşlar. Peteklerin üstü ısınıyor, altı ısınmıyor. Bu da tesisattaki tortu çamur dönüş filtremiz var şöyle. Görüyorsunuz bu filtre kombinin dönüşünde tıkalı olduğunda genelde oksijen bariyersiz borular yer altında kolektörlü onlar çok pis olur ya da alüminyum petek olan tıkalı petekler olan yerlerde tesisat tıkalıdır, ısınmaz. Üstü ısınır, altı ısınmaz. O yüzden darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yaptırmalısınız. Alüminyum petekler olan yerleri temizlemiyoruz. Petekler deliniyor arkadaşlar. Zaten onlar kendi kendine deliniyor kesinlikle. Alüminyumu da tavsiye etmiyoruz, bilginiz olsun. O yüzden az fatura ödeyip iyi ısınmak için bu tesisat temizliğini yaptırmalısınız. Dünyanın neresinde olursa olsun. Yani bize yaptırmanız şart değil. Kombili bir evde, başka şehirde, başka ülkedeyseniz de bu tesisat temizlendiğinde gerçekten iyi ısınma e, ve az fatura ödemeyi göreceksiniz ve memnun kalacaksınız. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.